Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Gmail hesabı nasıl oluşturulur bunu anlatacağım. Öncelikle tarayıcımızı açalım. Ardından arama yerine Gmail yazdıktan sonra Enter'a tıklıyoruz. Karşımıza gelen ilk satırdaki linke tıklayalım. Ve karşımıza Gmail'in kendi sitesi açılacak. Buradan hesap oluşturuna tıklayın. Sağ üst veya sol taraftaki fark etmez. Bizi üyelik formuna yönlendirdi. Şimdi buraya bilgilerimizi yazacağız. Adımızı ve soyadımızı yazalım. Burada önemli olan kullanıcı adı. Bunu belirlerken dikkat edin. Bunu sonradan değiştiremiyorsunuz. O yüzden çok absürt bir şey olmasın. Daha çok isim ve soy isminizden oluşan bir şeyler olabilir. Şimdi buraya ne koyalım? Fatih SARAÇ ders diyelim. Ders otuz dört yazalım. Kullanıcı adımızı oluştururken önemli olan burada Türkçe karakter kullanmamanız. Yani ben Fatih SARAÇ yazarken burada Ç yazamam. Gördüğünüz üzere burada uyarı verdi. Bu Ç'yi benim C yapmam lazım. Yani İngilizce karakter kullanılması lazım. Türkçe Ç, büyük İ gibi harfler, yumuşak G gibi harflerin olmaması lazım. Şifreye tıklayalım. Burada şifremizi oluştururken önemli olan çok kolay olmaması. Yani gidip de birden dokuza kadar bir şifre oluşturmayın. Kendinize has bir şifre olsun. Buraya şifremi yazıyorum. Aynısını onayla kutucuğuna da yazıyorum. Şifreyi göstere tıklayarak şifrelerinizin aynı olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Ben ileri diyorum. Karşımıza gelen ekranda isterseniz telefon numarasıyla kayıt olabilirsiniz ya da e-posta adresinizle kayıt olabilirsiniz. Yani başka bir mail adresiniz varsa onu da yazarak kayıt olabilirsiniz. Eğer ilk defa kuruyorsunuz, doğal olarak telefon numaranızı girmeniz gerekiyor. O yüzden ben de telefon numaramı yazarak kayıt olacağım. Başına sıfır eklemeden yazın. İsterseniz kurtarma e-posta adresini de yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz de, bu size kalmış bir şey. Ancak güvenlik açısından ekstra bir şey bu. Yani yazarsanız iyi olur. Eğer yoksa önemli değil, devam edin. Doğum tarihinizi buraya gün, ay, yıl şeklinde girin. Cinsiyetimizi de seçtikten sonra ileri diyoruz. Karşımıza gizlilik ve şartların olduğu bir sözleşme geldi. Google hakkında yani verilerle ilgili bir bilgilendirme diyelim. Kabul ediyorum'a tıkladık. Şu anda hesabımızı oluşturuyor. Mail hesabımızı oluşturdu. Karşımıza gelen sayfa bize gelen maillerin düşeceği yer. Yani burada gördüğünüz gibi Google topluluk ekibinden bir adet mail gelmiş. Bunun üzerine tıklayarak gelen maili görüntüleyebiliriz. Yeniden gelen kutusuna tıklayarak ana sayfaya geliriz.
Bize gönderilen bütün mailler buraya düşecektir. Gelen kutusuna tıklarsanız sayfayı yenilemiş olursunuz ki zaten Gmail kendi sayfasında otomatik olarak yeniliyor. Yani gelen bir mail siz sayfayı yenilemeseniz dahi buraya düşmesi gerekiyor. Diyelim ki karşı taraf size bir adet mail gönderdi ve bunu siz göremiyorsunuz. Peki bu nereye gelmiş olabilir? Eğer gelen kutusuna değilse şuradan diğere tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi spam klasörü var. Spam klasörüne tıklarsanız burada spam klasöründeki mailleri görüntülerseniz karşı tarafın gönderdiği mail genellikle gelen kutusuna düşer. Ancak bazı durumlarda spam'a düşebilir. Bu karşı tarafla ilgili olan bir şey. Buradaki klasörleri kontrol edebilirsiniz. Gelen kutusundaki istediğiniz maili şuradan yıldıza tıklayarak yıldızlayabilirsiniz. Buradaki yıldızı klasörüne taşımış olursunuz. Gönderdiğiniz e-postaları da buradaki klasörden görüntüleyebilirsiniz. Peki birisine maili nasıl göndereceğiz? Sol üstteki oluştura tıklarsanız buradaki göndereceğiniz kişinin mail adresini yazalım. Diyelim ki deneme at gmail nokta com. Ondan sonra konuya deneme diyelim. İçeriye de deneme yazdık ve göndere tıkladıktan sonra mailiniz karşı tarafa gidecektir. Mailinizi oluşturduktan sonra bunu göndermeden eğer bu pencereyi kapatırsanız bu mail kaydoluyor ve sizin taslaklar klasörünüze düşüyor. Yani siz bir maili oluşturduktan sonra onu hemen göndermek zorunda değilsiniz. İlerleyen saatlerde düzenleme de yapabilirsiniz. Taslaklar klasörüne tıklayarak o mailinizi görüntüleyebilirsiniz. Yeniden bunun üzerine gelerek gönder dediğiniz zaman mailiniz karşı tarafa gidecektir. Buradan diğer klasörlere bakalım. Önemli var, sohbetler var. Bu sohbetler de Google Hangout kullanıyorsanız işinize yarayacak bir, bir şey. Zamanlanmış klasörde planladığınız mailleri görüntüleyebileceğiniz bir yer. Tüm postalara da tıklayarak hem spam klasörünü, hem gelen kutusunu, hem de taslakları, kısacası buradaki bütün klasörleri tek bir ekranda görmenizi sağlayacak yerdir. Ancak genellikle gelen kutusunu kullanırız. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Eğer Gmail hesabı oluştururken yaşadığınız hatalar varsa bunları yorumda belirtebilirsiniz. Mail hesabımızla ilgili daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız sonraki videolarımı izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.